M H P gider sadece ırkçılığın diliyle konuşur. Bunlar kandan beslenen vampirler. Sayın Bahçeli bugün milliyetçilikten dem vuruyor. Kime yutturacaksın sen bu milliyetçiliği? Kafatası milliyetçiliğiyle milliyetçilik olmaz. Irkçılık yaptınız, kavmiyetçilik yaptınız, kabilecilik yaptınız. Şeytani olan anlayışa hizmet ettiniz. Bunlar doğru konuşmazlar. Bunlar dürüst davranmazlar. En iyi yaptıkları iş bunların kışkırtmaktır, hırçınlıktır, terörize etmektir, kavgadır, saldırıdır. Bunu yaparlar. Senden olsa olsa ancak kafatası milliyetçisi olur. Bu Bahçeli'nin ağzından salyalar.
Bozkurtların sana hayırlı olsun. Ben bozkurtla dolaşmıyorum. Ben eşrefi mahluk olan insanlarla dolaşıyorum.
Türk milliyetçiliğine de karşıyız. Kimse bizim karşımıza Türklükle de çıkmasın.